Arkadaşlar merhaba. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan bir eşyalarımızı alalım artık. Çünkü gideceğiz buradan. Ama şimdi <laughs> eşyalar biraz sıkıntı olabilir bize. Evet. Bakalım neleri alacağız buradan. Şunu bir daha açsana. Oy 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 oy. Neler var burada neler. Şimdi bıçak. Bıçak kalsın burada. Altı patları kesin alıyorum. Feneri alıyorum. Levye var zaten. Altı patlar mermilerini alıyorum. Yemekleri alacağım. Hızlandırıcıyı alıyorum. Şunu değişeceğim. Hepsini bir alalım mı?
Barely walk with this much gear.
Böyle biraz daha kolay olur. Şimdi sizi mecburen vereceğim. Senin iki tane kalsın bende. Büyüteci bırakacağım. Bıraktım. Bıraktım. 83 kalsın. Seni de bıraktım. Şunu verdim. Şimdi 80'i bıraktım. Bunu da bırakıyorum. Çiçekleri almayacağım. Fener kalacak. Bunu bırakacağım. 42 kilodayız. Şimdi bozulmaya yakın olanları bir dakika. Bir yiyelim mi? Şu kilise eseri muhabbetini hala çözemedik bu arada. Şöyle bir şeyler yiyelim. Buradan bir kutu gelecek, onu atacağız. Tamam. Yok, gelmedi. Tamam mıyız? Şurada diğer bir kilise vardı, ona bakacaktım. O kilise eserini oraya bir koyabiliriz belki. Ay ay, bu ne? Kilise nerede? Heh. Bence buraya koyacağız. İnşallah yani. Şu yan görevi bitirmemiz lazım çünkü. Heh.
This should make the priest happy.
Ay ay.
I should check back tomorrow.
Kiliseye yarın geri dön. Yarın değil. Uyuyalım buralarda bir yerde. Uyuyabiliyor muyum burada? Kitap kalsın.
Hadi çıkalım buradan. Kilisede son görevimizi yapalım. Ne diyor? He. Bir gidip kilisede uyuyalım. Ya da dur şurada evde bir yatak vardır ya. Yatalım direkt şuralarda bir yerde. Kiliseye gider, görevimizi halleder çıkarız zaten. Ah, girdiğimiz eve bak, yatak yok. Kilisede uyuyacağız galiba. Çok deli fırtına var bu arada. Şöyle direkt kilisenin girişinde uyuyacağım. Güneş doğmak üzere. Neyse şu reisle bir konuşayım ben. Yani konuşuluyor mu bilmiyorum ama bakalım. Ya konuşulmuyor daha. Bir şeyler yiyelim, bir tur daha uyuyalım.
Wonder if I can talk to disappear.
O kutuyu atacağım şimdi. Biraz soda içeceğim. Tersine dönmesin. Tamam, bir tık daha uyuyalım. Şöyle aranıza kaynayayım ben de. Dur. 5 saat daha gider. Çok deli fırtına var çünkü yani. Bu havada da çıkmak istemiyorum şimdi açıkçası. Fırtına durdu gibi ama bakalım. Şunu bir al. Başkanla konuşamıyoruz mu hala? Neydi görev? Kiliseye yarın geri dön.
It's kind of heavy.
Hangi kiliseye ama işte o da var. Burası mı orası mı anlamadım. Bir bakayım oraya da. Oo, hala fırtına var. Zaten bu havada çıkmam yani açıkçası. Bu kiliseye mi geri döneceğiz acaba? Ya biraz vakit geçireceğim. 3 saat yeterli gibi.
Şimdi ne diyorsun? Kiliseye yarın geri dön. Allah Allah. Yenecek bir şey var mı? Şunu bir ye. Ha bir dakika. Şu kutuya atacaktım ben. Neredesin? Seni bir attım. Ya şurada bir uyuyayım ben bir daha. Bakalım hani hangi kiliseye gideceğiz bilmiyorum. Garip yani. 10 saat daha uyuyacağım. Bir şeyler içelim. Suyumuz bitti. Bir de bir şeyler yedik mi tamam. Şunu bitirelim. Heh. Şuradan bir ayrıl. Şu mevzuyu bir çözelim artık. Hani derdi ne? Çok fena fırtına var. 2 gün geçti biliyor musun? Hani artık şu görevi halledelim mi? Çok uzadı çünkü yani. Bak kiliseye yarın dön diyorsun. Bak kiliseye yarın dön dedi ama anlamadım. Muhabbet ne? Şimdi bir daha uyuyalım şurada. 12 saat uyu artık yani. Hani bu görevde ne oluyor ne olmuyor anlamadım ki yani. Konuşamıyorum da. Buraya mı? Yok. Fırtına da 3 gündür durmadı ya. 3 gündür bak 3. Üçüncü gündeyiz neredeyse şu an. Hala aynı mı? Abi inanılmazsın fırtına ya. Ana görevle alakası mı var acaba? Şu durmayan fırtına falan filan dedi ya.
Hadi bakalım artık bir şey olsun yani. Yok, yine bir şey olmuyor. Hocam benden ne isteniyor burada anlamakta zorluk çekiyorum. Şu dağ geçidi nerede? Şuradadır umarım. Yani bu kiliseye uğrayacağız bir daha çünkü. Yapacak bir şey yok yani. Bakalım mermide sıkıntısı olan var mı? Şunu alalım elimize. Şöyle gideceğiz. İlk önce bir şu gölete uğrayacağız bir daha. Hadi gidelim. Yok yani olmuyor. 3 gün geçirdim hala yarın gel falan filan. Bir şeyler içelim. İçecek bir şeyimiz kalmadı bu arada. Çok felaket fırtına var. Ne oluyor? Deprem. Oy oy çok fena deprem oluyor. Al işte. Hocam. Yani fırtına da yapmayın bari ya. Gel. Mermi bitti. Tek tek mi dolduracağım? Hoppala geçmiş olsun. Adamsın lan. Delikanlısın ha. O. Bir şey soracağım. Sen niye kaçmadın? Gelin. Gel gel. Hadi. Bu kadar mıydı? Şu kıyafetler ne durumda? Ah bere, bere gitmek üzere. 75. Gelmiyor onlar da.
Tüfeksiz olacak bir şey değilmiş, onu anladım. Bir de ayımız eksik arkadaşlar. Şöyle bir kaydedeceğim oyunu bu arada. Ayımız eksik şu an çünkü. Ana görevi yapıyoruz ya şu an, her şey çıkabilir yani.
Starting to feel numb.
Şu tarafa doğru gideceğiz. Hipotermi riski. Kötü.
Die if I don't warm up soon.
Tam da böyle fırtınaya doğru yürüyoruz ya. O da sıkıntı. Benim yakacak hiçbir şeyim yok biliyor musun? Allah kahretmesin. Şimdi gittiğimiz kulübede ateş yakacağız mecbur. O yüzden bir şeyler toplayayım şöyle giderken. Ha, bir de burkulma riski. Sıkıntıya girdik bir tık. Hadi oğlum dayan. Az kaldı. Hadi. Bu fırtına hiç bitmeyecek çünkü artık. Yani bundan sonra böyle. Peder söylemişti fırtına yaklaşacak diye. Onun işte. Onun muhabbeti o. Kulübe nerede? O ne? Ver şunu yakarız. Tutuşturucu yani, ona gerek yok. Ama yiyecek olabilir. Kulübe ha şurada.
Gir abi, gir gir gir. Dondu karakter, dondu. Tutuşturucumuz yok. Kibrit. Aa, bir dakika. İhtiyacımız yok diye bıraktık. İhtiyacımız varmış. Şunları bir at. Oy oy oy, çok fena donmuşuz ya. Şöyle bir geçiştirici, ya geçici olarak şöyle bir şey yapacağım. Can gidiyor tabii ki. Donduk çünkü. Şunu bir elimden bırakayım da. Taktuk sıkacağız şimdi çünkü bununla. Yanlışlıkla. Şunu ver. Ekle bunu hemen. Neymiş? Bir saat. Bir saat yetmez bize hoca. Şu taraftan böyle odun modun bir şey toplayacağım hemen. Varsa.
It's goddamn freezing.
Bir saat dedi. Oy ay ay ay, nasıl gidiyor can? Bir saat dedi. 1,5 saat bu. Sıkıntı. 30. Ateş sönmeden koşalım geri. Abi bu neymiş ya? Bu neymiş? 3 gündür bitmeyen fırtına.
I'm not sure I can carry much more.
Dur dur, bırakacağız onları. Kapat şu kapıyı. 40 dakikası varmış daha ya. 2 saat 22 dakika. Koş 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 koş. O büyük odunu alacağım.
Damn, I'm freezing.
Sakin sakin sakin. Reishi mantarı. Çay yapalım. Reishi çayı. Yaparız yani. 1,5 saat. Gel buraya. Ay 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 ay. Ay cana bak, cana bak.
It's so cold. I just want to lay down for a bit.
Hastalık ilerledi. Hiç tahmin etmedim ya.
Gir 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 gir. Ne istiyor bu? Oy oy oy, donmuş donmuş karakter. 12 saat boyunca donma noktası üzerinde kal. Peki.
I wonder if I can drop any of this gear.
Peki bu 4 saat bizim neyimize yetecek? O da ayrı bir konu. Su eriteceğim. Çok acilinden eritebiliyorsam. Eritemiyoruz be. Konserveye, konserve. Öyle en az olan konservemiz var mı? Şunu bir yeme, yeme. Konservenin tamamını yememiz gerekiyor. Şunu bir ye. Kutu lazım bize. Şimdi o kutuyla biraz su.
I'm gonna need to rest soon.
Bir tur daha eriteceğim. İçtim. Ateş bitecek ki. Ateş bitecek abi. Yani bu 4 saat değil 12 saat istiyor yani.
I can lay down and sleep right here.
Ah be oğlum ya. Al işte o kömürü bırakmanın zararları. Biz buraya balık bırakmıştık değil mi? Bir ziyafet çekelim. Al şunu.
This pack is getting kind of heavy.
Balık var ya. Yorulduk. Uyumak şu an intihar mı aslında bilmiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. O kömürleri bırakmak o kadar büyük yanlıştı ki. Neyse. Şu kutuyu bir koy şuraya. Kahve yapacağım. Ne kadar? 3 saat. Şöyle 1 saatte kestirsem şurada. 1 saat ya. Koyabilir miyim bunu? Koyamıyorum. Neden? Şunu bir alayım. O yüzdendir belki. Aynen. Bir saat uyuyalım şurada. Fırtına bir geçse var ya.
Bunlar hala şey. Koy bunu. Bir kahve daha yapacağım.
Too slowly to close my eyes.
Fırtına durdu mu? Vay, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ne yapacağız ya? Donma noktası üzerinde 12 saat boyunca kalana kadar. Bu burada kalsın. Bazı eşyaları buraya bırakacağım. Bir döneceğiz zaten buraya. Bir ver şunları.
Not sure I can carry much more.
Bir dur hocam, bir dur. Şu balıkları yiyebiliyor muyuz? İptal et. Şunları bir at. Şuraya bir şeyler koyalım. Tabanca kitini koy. Benzini koy. Bu gitsin. Misina falan filan. Onları da bırak.
So tired I could lay down right here.
Sargı bezini al. Bir şey olur şimdi yolda. Bunu koy. Burada bir hayatta kalma mücadelesi vereceğiz gibi. Bakalım. Ağırlığa göre şey yapsana. Neyse arkadaşlar, bölümü de burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Olumlu ya da olumsuz benim için her şekilde önemli. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.